Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yaka mikrofonu olayından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Video çekmeyi çoğaltan arkadaşlar için ben dahil yaka mikrofonu şart oluyor arkadaşlar. Bunun için ben iki marka arasında kaldım arkadaşlar. Burada sizin için önemli olan konu şu olmalı arkadaşlar. Bu arada mikrofondan konuşuyorum. Mikrofonu sonlara doğru çıkartacağım arkadaşlar. O şekilde arasındaki farkı göreceksiniz. Böyle başlamak istedim. Şu an mikrofonumuz SNOPY SN-100M arkadaşlar. Dediğim gibi burada sizin için önemli olan konu şöyle dursun. Burada sizin için önemli olan konu takıp çalıştırmanız arkadaşlar. Hiçbir ek program yüklemeden. Nasıl mesela? Mesela ben bundan önce Boya By-M1 arasında kalıyordum aslında. Önce onu alacaktım. Sonra YouTube'da birkaç video izledim arkadaşlar. Orada şunu gördüm. Open kamera tarzında bir şey yüklememiz gerekiyor herhalde. Bazı telefonlara uyum sağlamıyor. Hani burada bizler gibi olanlar için önemli olan direkt istediğin her yerde takıp kolay basit bir şekilde çalıştırabilmemiz arkadaşlar. O yüzden ben o Boya By-M1'i eledim arkadaşlar. Yani hiç o riske girmedim. Belki o da çalışırdı. Hiç o riske girmek istemedim. Gittim direkt SNOPY SN-100M aldım arkadaşlar. Şu an elimdeki mikrofon. Test ettiğimiz üzere. Kutu açılımından şöyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. İçinden şu aparatın, şu pop filter'ın hepsinin yedeği çıktı arkadaşlar içinden. İçinde pil var bir tane. Bir pil de orada var. Bu pil ne işe yarıyor diyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela telefon değil de telefon dışındaki kamera tarzı, video kamera çeken şeyler tarzındaki şeylere taktığımız zaman şurada bir tuş var. Bir aşağı bir yukarı var arkadaşlar. Yukarı aldığımız zaman hani video kaydı yaptığınız kameranın enerjisini harcamıyor. Kendi pilinden harcıyor arkadaşlar. Telefonlarda da, akıllı telefonlarda da bunu aşağı indiriyoruz. Aşağı indirdikten sonra zaten akıllı telefonun kendi şarjından harcıyor. Çok da amşan bir şey değil zaten. Hani onu aklınızda kalmasın. O sıkıntı yok yani, güzel bir şey o da. Bu arada uzunluğu bunun 6 metre. Kablomuzun uzunluğu 6 metre. Bu arada konuşurken arada bir yakınlaşıp arada bir uzaklaşmayayım arkadaşlar. Daha iyi şey yapın. Kablomuz 6 metre dedik. Boya By-M1'e göre biraz daha kalın diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani güven veriyor arkadaşlar, kablosun kalınlığı güven veriyor. Zaten kablonun çoğunu açmıyorum ben. Şu anki mesafemizde 1,5-2 metre falan arkadaşlar. 1,5-2 metre mesafemiz var şu an. Bu da şöyle çok yakından olsun.
İsterseniz şöyle hem özelliklerini okuyalım arkadaşlar, hem de mikrofonu daha net duyun, hem uzaktan hem yakından. Şöyle sessiz bir şekilde yakından konuşalım, bakalım nasıl çıkacak. Ben de merak ediyorum çünkü. <clears throat> Yüksek kalite mikrofon kapsülü ile berrak ses, minimum çevre sesi, düşük dip gürültüsü, fotoğraf makinesi, video kamera, DSLR, ses kayıt cihazı, akıllı telefon, bilgisayar ve daha birçok cihaza uyumlu. Çok yönlü polarite, 65 Hz 18 kHz frekans aralığı, tak çalıştır. Tak çalıştır olayı beni benden aldı arkadaşlar. Pratik, hafif kullanışlı mikrofon, 6 metre kablo uzunluğu demiş. Şu an için güzel, ben memnunum arkadaşlar. Hani ilk böyle hani bir elektrik alırsınız ya bir şeyden. Şu an ben elektrik aldım arkadaşlar bu mikrofondan. Yani o konuda sıkıntı yok. Şöyle biraz daha uzak olsun mesela. Birazdan da komple sökeceğim mikrofonu oradan arkadaşlar. O şekilde direkt. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu an için eşimin telefonu var. Mesela şu an bunun bağlı olduğu telefon Samsung S8 Plus arkadaşlar. Çalışıyor sıkıntısız bir şekilde. Bir de hani birebir test ettim, uyumlu olan telefon iPhone 7 Plus arkadaşlar. Tabi iPhone'da şöyle bir aparat lazım. Yani normal bir kulaklık taktığınız zaman da lazım bu aparat. Bu olmazsa olmaz zaten iPhone'lar için. Bunu aldığınız sürece sıkıntı yok arkadaşlar. iPhone'da da çalışıyor, Samsung'da da çalışıyor. Hani eminim ki diğer telefonlarda da çalışıyordur. Sıkıntı olacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Onun dışında başka bahsedeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani sizin için önemli olan istediğiniz her yerde takıp çalıştırmanız olması lazım. Bu mikrofonda o işi görüyor. Direkt takıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz gideyim telefonun dibinden bunu bir çıkartayım. Öyle geleyim arkadaşlar. Arasındaki farkı daha net görelim. Şöyle çıkartıyoruz. Şu an çıktı. <clears throat> Bir de dediğim gibi 1,5-2 metre arasındaki mesafeden mikrofonsuz bir şekilde özellikleri okuyayım isterseniz tekrar. Yüksek kalite mikrofon kapsülü ile berrak ses, minimum çevre sesi, düşük dip gürültüsü, fotoğraf makinesi, video kamera, DSLR, ses kayıt cihazı, akıllı telefon, bilgisayar ve daha birçok cihaza uyumlu gibi gibi şeyler yazıyor arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi şu an bunun ikisi arasındaki farkı görüyorsunuzdur. Şu an mikrofon takılı değil. Mikrofonumuzu çıkardık. Şu an sesimiz Samsung S8 Plus'tan duyuyorsunuz arkadaşlar sesimi.
Umarım iş görür, işe yarar diyorum arkadaşlar. Benim de ilk çekimim mikrofonla birlikte arkadaşlar. Yani insan ihtiyaç duyuyor bu tarz YouTube'a video hazırladığı zaman, olmazsa olmaz olayı yaka mikrofonu diyelim arkadaşlar. İsterseniz bir şey unutmadıysak videomuzu bitirelim isterseniz. Anladığım kadarıyla bir şey unutmadık arkadaşlar. Dış ses bize bir işaret yapmadı arkadaşlar. O zaman şimdi videomuzu bitirelim. Eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olup yorum yapabilirsiniz. Eleştiride bulunabilirsiniz. Kendimizi daha geliştirmek adına hiç sıkıntı değil. Kendinize iyi bakın diyelim o zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.